Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hemen airdrop'umuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar sizlere Black borsası hakkında bir e, bilgilendirme uyarı yapmak istiyorum. Arkadaşlar Black borsası e, airdrop'ı bitti. Bundan önce arkadaşlar e, mail adresiyle kaydolduysanız şayet sizler buraya arkadaşlar hala airdrop'ınızı almakla yükümlüsünüz. Çünkü sizler daha önce bu platforma kayıt oldunuz ve mailiniz gelmedi. Ama şu andan itibaren mailiniz geldiyse arkadaşlar veyahut da gelecek günlerde mailiniz geldiyse sizler buradaki airdrop'a katılabilir arkadaşlar. Buraya on dolar yatırabilir ve buradaki on dolarınızı arkadaşlar direkt çıkış işlemini yapabilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka arkadaşlar mail adreslerinizi kontrol edin. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere ExchangePro borsasının bir güncellemesinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar on Mart iki bin yirmi iki tarihinde ben sizlere bu borsayla ilgili e, hani video olaraktan duyuru geçmiştim. Ve videonun açıklama kısmında vereceğim linkten sizler de bu borsaya, hani buradaki borsa airdrop'ına mail adresinizde direkt e, kayıt işlemiyle e, girebiliyordunuz. Bizler buraya kayıt olduktan sonra arkadaşlar bizler buradan GABUR token kazanıyorduk. Ve buradaki GABUR tokenler arkadaşlar yirmi dört Mayıs'ta e, kendi yani e, Easy Exchange borsasında arkadaşlar kendi borsasında e, listelenecek. Şimdi hemen istiyorsanız gelin şöyle bir Easy Exchange borsasına bir giriş yapalım. Buraya girdiğimizde, hani borsaya girdiğimizde arkadaşlar e, şu yukarı kısımda e, K Y C yani kimlik doğrulama. Şu konudan e, bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Normalde bizde ilk başta mail adresiyle bir e, kayıt istiyordu ve mail adresi yeterliydi. Ama arkadaşlar e, buradan herhangi bir token çekiminde veya e, GABUR token listelendikten sonra atıyorum e, herhangi bir, bir çıkış işleminde, U S D T çıkış işleminde bizden e, büyük bir ihtimal e, K Y C yani kimlik doğrulaması isteyecektir. Mutlaka ama mutlaka kimlik doğrulamanızı yapın. Bu airdrop'a katılan arkadaşlarım var ise. Aynı zamanda arkadaşlar buradan e, telefon, e, yani telefonunuzu aktif edin. Yani telefonunuzu doğrulayın. Bu telefonunuzu doğrulayın arkadaşlar. Çünkü neden? E, hani buradan bir çıkış işleminde sizden S M S falan onayı isteyebilir. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Hemen şöyle bir asset bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Asset bölümünden e, Mine Account bölümüne gelelim. Şuradan e, hide yapalım, sıfırlayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bende şu an dört yüz on tane GABUR token var. Bu dört yüz on tane GABUR token arkadaşlar şu an toplamda e, yetmiş üç dolar para yapıyor.
Bu GABUR Token Easy Exchange borsasında arkadaşlar listelendiği zaman şu anki an kurunu bir hani şu anki çıkacak an olarak kurunu bilmiyorum. Ama e, inşallah güzel bir fiyattan çıkar arkadaşlar. Bizleri de e, mutlu eder diye düşünüyorum. Dediğim gibi yirmi dört Mayıs'ta arkadaşlar GABUR Token e, Easy Exchange borsasında, yani kendi borsasında listelenecek. Sizlere bu konu hakkında bilgi vermek istedim. Eğer şayet e, bizler bu airdrop'a katıldıysa, hani sizler daha doğrusu bu airdrop'a katıldıysanız e, yirmi dört Mayıs'ı bekleyeceğiz. Veyahut da arkadaşlar K Y C yani kimlik doğrulaması yapmadıysanız arkadaşlar ya da telefon onayınızı yapmadıysanız mutlaka bu işlemlerinizi gerçekleştirin demek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.